Kaygı tuzakları seçme vaktidir. Oynanan oyunu bozma vaktidir. Büyük Türkiye'nin liderliğinde tarihi yeniden yazma vaktidir. İşte AK Parti Genel Başkanı Başbakanımız Binali Yıldırım.
Varlığınla bayrağını göklere astı. Türkiye'm bu can feda sana.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli hanımefendi, sevgili Ankaralılar, çok değerli kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Ankara'da muhteşem bir gün. Bugün Ankara'da muhteşem bir açılış yapıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Bakanlıklarımızın, belediyelerimizin, kurumlarımızın tamamladığı yüz otuz üç eseri bugün saygıdeğer siz Cumhurbaşkanımızın katılımıyla açılışını gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ankara'mıza hayırlı olsun. Toplam bedeli bir buçuk milyar. Bugün bir tek toplu açılışla birlikte Ankara ve ilçelerine bir buçuk milyar liralık yatırımı kazandırıyoruz. Bütün bu yatırımlar şüphesiz büyüyen, kalkınan Türkiye'nin müjdecisi Sayın Cumhurbaşkanım. Bu yatırımları Ankara'ya kazandıran bakanlıklarımıza, bakan arkadaşlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ilçe belediye başkanlarımıza ve emeği geçen herkese Ankaralılar adına teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Elbette Ankara'daki bu büyük yatırımların en büyük mimarı Sayın Cumhurbaşkanım sizsiniz. Bunu biz biliyoruz. Çünkü sizin liderliğinizde çıktığımız bu yolda on dört yıldır ülkenin doğusunu batısıyla, kuzeyini güneyiyle birleştirmek, ülkeyi kalkındırmak, milletimizi mutlu ve refaha ulaştırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Dün Van'da yine bir buçuk milyar liralık toplu açılışı gerçekleştirdik. Siz dün Diyarbakır'da vatandaşlarımızla bir araya geldiniz. Çok büyük bir coşku, çok büyük bir heyecan vardı orada.
Değerli Ankaralılar, bu açılışımızdan sonra inşallah Kayseri'ye gidecek, orada da vatandaşlarımızla bir araya geleceğiz. Gittiğimiz her şehirde, her toplu açılışta büyük yatırımları hizmetimize, milletimizin hizmetine sunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, illeri siz de ziyaret ediyorsunuz. Biz de ziyaret ediyoruz. Toplu açılışlar yapıyoruz. Milletimizle kucaklaşıyoruz ve hasret gideriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, on dört yıllar defalarca toplu açılış yaptınız. Şehirlerimizi, ülkemizi imar etmek için bizim başımızda gece gündüz demeden çalıştınız. Bize yol gösterdiniz, istikamet verdiniz. Türkiye'yi küresel yatırımlarla bu dönemde tanıştırdık. Dev projelerle ülkemizi kucaklaştırdık. Türkiye'yi başarıdan başarıya taşıdık. Bugün başkent Ankara'da hem Ankara'ya yapılan yatırımlar hem de Türkiye'ye yaptığınız hizmetlerden dolayı sizlere şahsım ve milletim adına özellikle şükranlarımı sunuyorum. Biz de bu aziz millete gösterdiğiniz istikamette kararlılıkla hizmet etmeye gayret ediyoruz. Değerli Ankaralılar, Ankara on beş Temmuz akşamında çok büyük bir kahramanlık gösterdi. Ankara on beş Temmuz akşamında bir destan yazdı, destan. Öyle bir destan yazdı ki darbe girişiminde bulunan alçak FETÖ teröristleri Ankara, İstanbul ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bulunduğu Marmaris'i öncelikli hedef olarak seçtiler. Ankara darbeciler için önemliydi. Çünkü devletin merkeziydi Ankara. Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Genelkurmay Başkanlığı ve bütün kurumlar buradaydı. Ankara'yı darbeciler özellikle ele geçirmek istediler. Çünkü, çünkü Ankara ele geçirse devlet ele geçecekti. Ancak beklemedikleri büyük bir direnişle karşılaştılar. Ankara o gece Cumhurbaşkanımızın çağrısına kulak vererek akın akın meydanlara indi. Tıpkı bugünkü gibi.
Ankaralılar o gece meclisi korudular, külliyeyi korudular, başbakanlığı korudular, genelkurmayı korudular. Ankaralılar can verdiler ama teröristlerin başkenti işgal etmesine izin vermediler. Kurtuluş Savaşı'nda düşmanı Polatlı'da durduran, İzmir'e kadar kovalayan Ankara, on beş Temmuz'da da içimizdeki düşmanı durdurdu. Darbecilere darbeyi vurdunuz Ankaralılar. Allah sizden razı olsun. on beş Temmuz gecesinde Ankara'yla milletimizle bir kez daha gurur duyduk. Bugün bir kez daha Akıncı'da canlarını feda eden kahraman Kazanlılara, Gölbaşı'nda, TürkSat'ta Polis Özel Harekat Başkanlığı'nı koruyan Gölbaşılı kardeşlerime teşekkür ediyorum. Füze bataryalarını dolduran Polatlı'daki kardeşlerime teşekkür ediyorum. Keçiören'den, Altındağ'dan, Mamak'tan, Sincan'dan, Yeni Mahalle'den, Çankaya'dan, Etimesgut'tan koşup Külliye'ye, Genelkurmay'ın önüne gelen bütün Ankaralı hemşerilerime teşekkür ediyorum. Güdül'den, Kalecik'ten, Haymana'dan Evren'e kadar bütün ilçelerden koşup akın akın gelen kardeşlerime teşekkür ediyorum. Ankaralı kahraman şehitlerimizi bugün bir kez daha rahmetle anıyorum. Şehitlerimizin yakınları bizim kutsal emanetimizdir. Kutsal emanetinize gözümüz gibi bakacağımızı buradan bir kez daha ilan ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Ankara'ya da çok gazimiz oldu. Gazilerimize de şükranlarımızı sunuyor. Hepsinden Allah razı olsun diyoruz. Ankara yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide tarihin akışını değiştirdi. Ankara yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte tarih sahnesinde ben de varım dedi. Ankara on beş Temmuz iki bin on altıda ya istiklal ya ölüm dedi. Allah tüm Ankaralı kardeşlerimden razı olsun. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanım, önemli bir tarihe daha yaklaşıyoruz. Şurada iki haftamız var. on altı Nisan'da inşallah sandığa gideceğiz. Türkiye'nin geleceği adına, Türkiye'nin istikrarı adına yeni bir karar vereceğiz. Ankara, bir kez daha tarih yazmaya hazır mısın?
Ankara istiklal ve istikbal için evet demeye var mısın? Ankara işte bu muhteşem tabloyla üzerine düşen görevi en iyi şekilde yapacağını gösteriyor. Sayın Cumhurbaşkanım, Ankara bir kez daha destan yazacak. Sevgili kardeşlerim, yirmi yedi Mayıs altmışta Ankara'da talihsiz bir gün yaşandı. Adnan Menderes darbeyle iş başından indirildi. Milletin seçtiği hükümet zorbalıkla devrildi. Merhum Menderes'i ve iki bakanını dar ağacına çektiler. on altı Nisan'da yirmi yedi Mayıs parantezini kapatmaya hazır mı Ankara? on altı Nisan'da milletin iradesini tamamen iade etmeye var mısın Ankara? Ülkeye sadece sadece millet istikamet çizecek. Karar sadece size ait olacak. Söz de yetki de size ait olacak. Değerli kardeşlerim, bu duygu ve düşüncelerle bir kez daha yapılan bu eserlerin, açılan bu eserlerin, hizmetlerin Ankara'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Dağları aştık.
AK Parti Genel Başkanı Başbakanımız Binali Yıldırım'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Can feda sana. Şimdi tam zamanı kalksana. Özgürlük için, evet, huzurun için, birliğin için, evet, dirliğin için.